Kıymetli derlemeci-sanatçı ve iş insanı Kuşha Doğan ile birlikteyiz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Bağımsız Kayseri Milletvekili adayı Mutlu Akkaya adaylığını ilan etti. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Adaylığını destekliyor musunuz?
Evet, tabii ki destekliyorum. Çok da iyi etti bağımsız aday olmakla birlikte. Bizi Kayseri'de maalesef yok saydılar. Oysa biz bu ülkeyi kuran temel taşlardan birisiyiz. Ve sürgünden sonra geldiğimiz Osmanlı topraklarında gerek Osmanlı için gerekse Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda en çok emek veren, en çok şehit veren toplumlardan birisiyiz. Dolayısıyla bizi siyaset alanında da yok saymamaları gerekirdi. Kayseri'de 100 binin üzerinde bizim hemşerimiz yaşıyor ve bu siyasi partilerin içerisinde de aktif olarak canla başla bu partilere yıllardır hizmet eden birçok hemşerimiz var. Bütün bunlar orta yerde dururken bizi yok saymamaları gerekirdi. Bu nedenle Mutlu Akkaya kardeşimiz büyük bir medeni cesaret örneği gösterdi ve bu haksızlığa dur demek gerektiğini bizim toplumumuza anlattı. Biz de sonuna kadar destekliyoruz ve ciddi bir şekilde çalışılırsa parlamentoya gideceğine de inanıyoruz. En azından bizi bundan sonra yok saymazlar. Tabii biz Çerkesler olarak bu siyasetin kıvrımlı labirentlerinde belki çok siyasi entrikalar falan çeviremiyoruz ama hakkımızın, hukukumuzun ne olduğunu da biliyoruz. Ben Mutlu kardeşimize hem başarılar diliyorum hem teşekkür ediyorum. Evet gençler, çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Ben Wunafe TV'nin kronik izleyicilerinden birisiyim. Ellerinize sağlık, emeklerinize sağlık. Teşekkür ediyorum hepinize.
Bugün Wunafe TV olarak Kuşha Doğan ofisinde hep beraberdik. Bizi ağırladığı için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.